Bülent kardeşim dedi ya, beni dedi camide namaz kıldırmıyorlar dedi. En nefret ettiğim insan tipi. Namazını kılmaya gitmişsin. Yanındaki fahişe mi? Gay mi? Travesti mi? Sana ne? İz şeyini yap orada.
İbadetini yap.
İbadetini yap.
Allah'ın huzurundasın.
Sana ne? Sen nasıl yanındakini görüyorsun? Sen oraya hangi fikirle gidiyorsun?
Allah karar verirsin. Sen mi karar verirsin?
İbadetini yap. Sana ne? Orası Allah'ın evi.
Evet.
Sana ne? Sen onu yargılayamazsın. Geçin bunları. Bu yobazlıkları, bu şeyleri bırakın. Ve çocuk ne diyor? En çok da kadınlardan bu tepkiyi görüyorum diyor. Çünkü kadınlar bayılıyorlar. Aa o mu geçti, bu mu geçti, o ne oldu, bu ne oldu. Bak onu gördüm, o onu dürtüyor, bunu dürtüyor. Bırakın bunları, günah, günah.
Kadınlar yüzünden...
Seda abla, aileler çok önemli.
Hayır,
Aileler çocuğunu doğru dürüst öğretirse çocuklar da öğrenir.
hayır.
Doğru.
Kadınlarda da şu önemli, bir şey söylemek istiyorum. Hocam da herhalde katkıda bulunacaktır.
Evet.
Ben çoğu erkeğin hiç eşcinsel olmadığı halde organının yüzünden kadınlardan gördüğü hakaretten dolayı kendi cinsine döndüğünü gördüm.
Evet.
Yani kendi organını, işte bir ölçüler var ya dünyadaki bir ölçüler, o ölçülere uymuyor.
Evet.
Ya da adamın libidosu çok yüksek değil, libidosu alçak. Beraber olduğu kadından, yani onun hakaret gördüğü için, onu gördüğü için kazara da bir kendi cinsiyle münasebette bulunmuş. Onda da çok bakılmamış buna ve orada kalmış. Adamın ne geyliği var, ne eşcinselliği var. Yediği hakaretten, genç yaşında yediği kompleksten kalmış orada.
İslam'ın güncellenmesinin gerektiğini bilmeyecek kadar da aciz bunlar.
Eşcinseller için şunu söyleyeyim. Umay Umay'ın bir lafı var. Eşcinseller bu ülkenin en güzel çocuklarıdır. Bu lafa sonuna kadar katılıyorum. Eğer tüm dünyada eşcinselleri sanattan, edebiyattan, bilimden çekerseniz dünyada sanat, edebiyat, bilim, müzik her şey çöker. Bunu asla unutmayın. Ayakta alkışladığınız dünyanın en büyük yazarları, en büyük şarkıcıları, en büyük ressamları, en büyük edebiyatçıları, bilim adamları, oyuncuları, aktrisleri, birçoğu eşcinsel ve siz onları ayakta alkışlarken onları insan olduğu için ürettiklerinden dolayı alkışlıyorsunuz. Lütfen Türkiye'de de böyle çok büyük değerler var. Bu insanları fuhuşa teşvik etmekten, fuhuşa itmekten artık vazgeçsin. Hem hükümet hem devlet politikaları hem toplum bundan vazgeçsin. Bu insanlara fırsat tanındığı takdirde bu insanlar çok iyi yerlere gelebilirler. Unutmayın ki Ferzan Özpetek eğer Türkiye'de yaşasaydı dünyaca ünlü bir yönetmen olmak yerinde tarla başında işe çıkmak zorunda kalırdı. Bunu yıllar önce bir röportajımda söylemiştim, yine söylüyorum. Lütfen eşcinsellere biraz daha şefkatle yaklaşın, biraz daha anlayışla yaklaşın. Eğer sizin çocuğunuzda böyle bir şey keşfediyorsanız veya şüpheleniyorsanız lütfen ona destek olun. Onun başarılı bir doktor olması için, başarılı bir yazar olması için, başarılı bir dişçi olması için, başarılı bir mühendis olması için teşvik edin. Biz çok mutluyuz böyle. Hasta değiliz. Lütfen Bunu böyle bilin ve bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Deli gözlerini gir aklıma, gülüşün, öpüşün, iç çekişin gelir. Deli gözlerini gir aklıma, gülüşün, öpüşün, iç çekişin gelir. Seni kimler aldı, kimler öpüyor seni, dudağında, dilinde, ellerin izi var. Yürüyorum hasretin acının üstüne, sığmıyorum dünyaya, dar geliyor geceler mi uzadı? Bu karanlık ne? Gönlümün bayramları şenliği söndü. Seni kimler aldı?
Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde ellerin izi var. Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde ellerin izi var. Deli gözlerini gir aklıma, gülüşün, öpüşün, iç çekişin gelir. Deli gözlerini gir aklıma, gülüşün, öpüşün, iç çekişin gelir. Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde ellerin izi var. Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde ellerin izi var.